hem Kleopatra'nın hayatının gidişatını hem de Avrupa tarihinin gidişatını değiştirecekti. Gaius Julius Caesar, M. 90 yılında Roma Cumhuriyeti'nin konsülü olduktan sonra ağır kişisel borçlar altına girmişti. Bunu düzeltmek için Roma Senatosu'ndaki Marcus Licinius Crassus ve Büyük Pompey gibi müttefiklerinin yardımıyla bir valilik ya da prokonsüllük istedi. O da Sezar'ın kızı Julia ile evliydi. O dönemde Cumhuriyet'in en güçlü ve varlıklı üç adamı çatışmalarda istikrarsızlığı önlemek için birinci triumvirlik olarak bilinen bir anlaşma ya da siyasi ittifak kurmuşlardı. Sezar daha sonra Kuzey İtalya, Doğu Avrupa ve Güney Fransa valiliğine atandıktan sonra M.Ö. 58'den itibaren Galya'da bir dizi parlak askeri sefer düzenledi. Bu seferler 6 yıl sonra Vercingetorix komutasındaki Galyalılara karşı kazandığı büyük zaferle doruğa ulaştı. Ancak Sezar'ın zaferleri ve Roma'da halk arasında artan popülaritesi, Senato ve Büyük Pompey'in onun hırslı niyetlerinden giderek daha fazla şüphelenmesine neden oldu. Ve Pompey'in karısı Julia M. 54'te doğum sırasında öldüğünde Julius Büyük Pompey'e kayınbiraderim diyebilme güvencesini kaybetti. Crassus da M. 53'te doğuda Partia'ya saldırırken öldürüldü, yani hem Pompey hem de Sezar artık Roma Cumhuriyeti'nin en güçlü adamlarıydı. Bunun üzerine Senato ve Pompey, Sezar'ın 4 lejyonunu kuzeyde bırakıp Roma'ya dönmesini talep etti. Ancak Senato'daki düşmanlarının kendisine yapabileceklerinden korkan Julius bunu reddetti. Ve sonra M. 49'da Kuzey İtalya'nın ortasındaki Rubicon nehrini geçti ve başkente doğru ilerledi. Roma'ya bir orduyla girmek Senato tarafından ihanet olarak kabul edildi ve ardından Pompey ile birlikte Sezar ve ordusu sıcak takipteyken başkentten kaçtılar. Senatörler, Büyük Pompey ile birlikte iktidarı geri almak için güçlerini Yunanistan'da topladılar. Ancak Sezar ordusuyla birlikte Adriyatik denizini geçti ve Pompey'i M. 9 Ağustos 48'de Pharsalus Savaşı'nda yenilgiye uğrattı. Ptolemy Tişçi ve Naibi Potinus'un İskenderiye'nin kontrolünü ele geçirmesi ve Kleopatra'yı Suriye'ye kaçmaya zorlamasıyla Mısır'da da gerilim kaynama noktasına ulaşmıştı. Ardından hızla bir ordu topladı ve tahtı için savaşmak üzere Mısır'a döndü. Ve Pompey'i milattan önce 9 Ağustos 48'de Pharsalus Savaşı'nda yenilgiye uğrattı.
Ptolemy IV ve naibi Potinus'un İskenderiye'nin kontrolünü ele geçirmesi ve Kleopatra'yı Suriye'ye kaçmaya zorlamasıyla Mısır'da da gerilim kaynama noktasına ulaşmıştı. Ardından hızla bir ordu topladı ve tahtı için savaşmak üzere Mısır'a döndü. Bu sırada Pharsalus Savaşı'ndan sağ kurtulan Pompey Yunanistan'dan kaçmış ve Kıbrıs üzerinden Akdeniz'i geçmişti. Daha sonra Mısır açıklarına ulaştı ve Ptolemaios Donos'ye elçiler göndererek kendisine sığınma hakkı verilmesini istedi. Aralarında Potinus'un da bulunduğu genç kralın danışmanları, Sezar'ın da onu takip edeceğini bildiklerinden ne yapmaları gerektiğini tartıştılar ve hem Pompey'in gitmesine izin vermenin hem de onu kabul edip sığınma hakkı vermenin Sezar'ı kızdıracağı ya da düşman haline getireceği sonucuna vardılar. Bunun üzerine Pompey'in öldürülmesine karar verildi ve milattan önce 28 Eylül 48'de karaya çıkarken bıçaklanarak öldürüldü. Sezar birkaç gün sonra geldi ve Pompey'in kesik başı kendisine sunulduktan sonra tiksintiyle geri döndü. Sezar'ın Pompey'e hala büyük saygı duyduğu açık olduğundan bu olay Ptolemaios Sai ile Kleopatra arasındaki güç dengesinin dönüm noktalarından biri olmuştur. Öldürülmesi kendi yararına olsa bile, daha sonra hem Ptolemaios Xii'ye hem de Kleopatra'ya ordularını geri çekmelerini ve bir barış anlaşmasına varmalarını emretti ve ayrıca Mısır'ın Roma'ya olan borçlarının bir kısmını ödemesini talep etti. Ancak Ptolemaios Duonda ödemeyi reddetti ve bu da Sezar'ın gözündeki imajını daha da zedeledi. Gerçekten de Sezar'ın Mısır'da güvenebileceği ve umutsuzca ihtiyaç duyduğu paranın en azından bir kısmını ödemeye istekli bir yöneticiye ihtiyacı vardı. Bunun üzerine Kleopatra ile Ptolemaios Dondaşes arasında bir barış sağlamak ve düşman Mısır halkını kazanmak için harekete geçti ve küçük kardeşleri Ptolemaios Katmas ettiği ve Arsinoe Arver'ün Roma'nın 10 yıl önce ilhak ettiği Kıbrıs'ın hükümdarı yapılacağını ilan etti. Bunun üzerine Kleopatra, kendisi ve erkek kardeşinin bir anlaşmaya varması için çağrıldı. Ancak genç kraliçe, Sezar'ın libidosuyla ilgili söylentiler duyduğundan ve kardeşine karşı bir avantaj elde etmek için onunla teke tek görüşmeye karar verdiğinden, başlangıçta Sezar'la yalnız görüşmek istedi. Kleopatra daha sonra ordusunu çölde bıraktı ve hizmetkarlarından biri tarafından bir yatak çuvalı içinde tekneyle liman üzerinden İskenderiye'ye kaçırıldı.
Hizmetçisi daha sonra onu bir şekilde sokaklardan geçirerek Sezar'ın lejyoner muhafızlarının yanından kraliyet sarayına ve nihayet yatak odasına sokmayı başarır. Kleopatra ve Jül Sezar'ın ilk buluşması bugün bizim için neredeyse efsanevi ve hatta romantik bir statüye sahip olsa da, dünyanın en güçlü adamıyla ilk buluşmanın başarısının Kleopatra'nın hayatının o ana kadarki en önemli anı olması gerektiği düşünüldüğünde, Roma liderini etkilemede başarısız olmanın neredeyse kesin ölüm anlamına geleceği için hissettiği baskı ve sinirleri ancak hayal edebiliriz. Ayrıca Kleopatra'nın sahip olduğumuz cinsel ve hatta baştan çıkarıcı imajının aksine, gerçekte nasıl göründüğüne dair çok az kanıt ve hiçbir çağdaş anlatım yoktur. Ancak Romalı tarihçi Cassius Dio, Kleopatra'nın görünüşünün muhteşem olduğunu belirtmiştir. Öte yandan Yunan tarihçi Plutarkos, Dio'dan 100 yıl önce güzelliğinin kendi başına kıyaslanamaz ya da onu görenleri etkileyecek türden olmadığını yazmıştır. Fiziksel görünüşüyle ilgili gerçek ne olursa olsun, eylemleri, cesareti ve bariz cazibesi göz önüne alındığında çağın en güçlü erkeklerini büyüleyen ve sevgilerini kazanan şeyin vücudu değil, beyni olduğunu rahatlıkla varsayabiliriz ve ilk karşılaşmalarından kısa bir süre sonra hem Kleopatra hem de JülSezar sevgili olmuşlardı. Kız kardeşinin İskenderiye'de Sezar'la birlikte olduğunu duyan Treşam, Ptolemaios onun şehirde olduğunu sokaklarda duyurmuş ve bu da ayaklanmalara yol açmıştı. Bu durum Sezar'ı daha da kızdırdı ve Ptolemaios'u Kleopatra ile birlikte zorla şehir meclisinin önüne getirtti ve toplanan kalabalığa Ptolemaios Noposi'nin Mısır'ı her ikisine de miras bıraktığı vasiyetinin bir kopyasını gösterdi. Ptolemaios Domasi'nin artık Sezar'ın etkili bir tutsağı olmasıyla birlikte çocuk kralın arkasındaki gerçek güç olan naibi Potinus, birkaç bin kişilik ordusuyla birlikte hem Kleopatra'yı hem de Sezar'ı yenmek için bir plan yaptı. Ptolemy, Disti'nin esir tutulduğu kraliyet sarayına saldırması ve kuşatması için 0 kişilik bir ordu görevlendiren Potinus, daha sonra şehrin limanında belki de Sezar'ın emriyle başlatılan ve büyük kütüphaneyi hızla saran bir yangın çıkarır ve bu süreçte binlerce yıllık bilgi birikimi sonsuza dek kaybolur. Ardından Kleopatra'nın küçük kız kardeşi Arsinoe Pahtır'ı şehirden kaçarak kuşatmacılarla güçlerini birleştirdi ve ordunun komutasını ele geçirerek kendini MısırKraliçesi ilan etti. Ardından su kaynakları umutsuzca azalmaya başlayan Sezar, İskenderiye limanının kontrolünü ele geçirmeye çalıştı.